Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi beşinci bölüm ikinci fragmanı geliyor arkadaşlar. Fragmanın tanıtımı geldi. Fragman gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Umarım sizler için hazırladığım bu videomu beğenmişsinizdir. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.